En iyi komedi dizisi kadın oyuncu, en iyi komedi dizisi erkek oyuncu ödülleri var. İlk ödülümüz e, en iyi komedi dizisi kadın oyuncu ödülü. Tüm kadınlarımıza sevgiyle, yürekten saygılarımızla Altın Kelebek Güldür Güldür Show'daki performansıyla Ecem Erkek.
Senin o kara kara. kırk beş gün oldu la. Dört saat izin verdiler. Hadi dışarı çık ne olur.
Ya hastaysam sana da bulaştıramam kızım.
İn lan aşağı. Bu ne? Deprem var içeri girmeyin. Virüs var dışarı çıkmayın. Zaten o virüsü var ya çıkan anın. O yarasa çorbasını, yarasa çorbasını içenim var ya o kadar sinirleniyorum.
Bu ödüle beni layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Gönül isterdi ki anneciğim, babacığım ve eşimin gözlerinin önünde bu konuşmayı yapabileyim. Ama böyle oldu. Böylesi de çok güzel. Çok teşekkür ederim. Kalabalık günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.